Şimdi Safa Eğitim Kurumları bünyesinde bulunan Dahi Çocuklar e, Akademisi. Bir oraya gidelim ve Geleceğin Yıldızları Dahi Çocuklar Akademisi Anaokuluna emanet.
Bir çocuk için yapılacak en güzel yatırım her daim destek tecrübesi ve sevgisiyle çocukları kucaklayan son derece tecrübeli öğretmenler. Çocuklarımızın çiçek gibi açıldığını, gelişimini hayranlıkla izliyoruz. Büyük şans bizim için Dahi Çocuklar Akademisi Anaokulu. Bu sözler Safa Eğitim Kurumları'nın bünyesinde bulunan Dahi Çocuklar Akademisi velilerine ait. Talas bölgesinde üç altı yaş grupları uzman kadro, robotik kodlama, akıl oyunları, İngilizce eğitimi, müzik, ritim eğitimi, resim eğitimi, satranç eğitimi, drama ve sanat etkinlikleri, fen deneyleri, jimnastik eğitimi ve gastronomi eğitimleri sunan Dahi Çocuklar Akademisi Anaokulu'nda her şeyden önce sevgisiyle çocukları kucaklayan son derece tecrübeli öğretmenler bulunmakta. Dahi Çocuklar Akademisi Anaokulu olarak amacımız, geleceğimiz olan çocuklarımızı milli manevi değerlere bağlı kişilikli nesiller yetiştirmek, bunun yanı sıra başarılı, yaratıcı ve özgüven duygusu gelişmiş bireyler olmasına katkıda bulunmaktır diyen Safa Eğitim Kurumları temsilcisi Sibel Bölükbaşı sözlerine şöyle devam etti.
Yani çocuklarımızın milli manevi duygularını, adab ahlak kurallarını, özellikle e, yaşamlarını, hayatlarını aksettirmesi için hocalarımız bu tür çalışmalar yapıyor ve bunları uygulayarak, yaşayarak evlerine de yansıtıyor.
Evet hocam, aslında e, bu çok önemli değil mi? Çünkü günümüze baktığımız zaman değerlerimizden uzak kaldık.
Evet.
Şimdi orada saygı, dürüstlük, merhamet, adalet diyoruz.
Evet.
En çok merhamete ihtiyacımız var.
Aynen, aynen, aynen.
Hoşgörüye ihtiyacımız var. Ve bizler yetişkinler bunu yapamadığımız için çocuklarımıza da veremiyoruz. Aslında keşke önce bu değerleri eğitimi yetişkinlere <laughs> versek ama yine de ağaç yaşken eğilir deyip çok güzel bir noktaya değinmişsiniz.
Aynen. Tabii, tabii. Evet.
Ben de özellikle oğluma bunu vermeye çok, çok e, dikkat ediyorum.
Evet.
Ve baktığımız zaman da empati, iyilik, güven, dostluk en ihtiyacımız olan şey. Sevgi, hoşgörü, sabır en ihtiyacımız olan şey. O yüzden bu çok çok önemli. Sizler de bunları değerlerimizle çocuklarımızı büyütüyorsunuz.
Evet, toplumumuza ve e, insanlığa, çevresine faydalı, güzel ahlaklı, karakterli bireyler yetiştirmeye çalışıyoruz. Gayemiz de bu yönde, eğitimlerimize devam ediyoruz inşallah.
Milli ve manevi durul, e, kültürümüz e, körelmekte.
Maalesef, maalesef.
E, bunu benimsemek, bunu gün yüzüne çıkartmak ve bunlarla yaşamak bizim bir gerçeğimiz. E, bunlar da inşallah yeni nesil öğrencilerimize veriyoruz, vermeye çalışıyoruz. Aile katılımı dedi hocam. Ailelerimizi de işin içine alıyoruz. Sadece çocuğa burada eğitim verip hani evine göndermek değil.
Harika.
Burada yaptığımız çalışmaları evinde tekrar edebilmesi, tabii ailenin katkısını sağlayabilmesi, akşam evde burada anlatılan bir dersi konuşmaları, bir yemekteki adab kuralını veya bir temizlik kuralını çocuğumuzun anneye babaya anlatması inanın velilerimizi çok mutlu ediyor.
Bütünlenmesi değil mi? Hakikaten çok çok önemli.
Organik gıda ve interaktif sınıflarla çocuklarımıza her şeyin en iyisini sunmaya çalışıyoruz diyen Sibel Bölükbaşı, Okul öncesi ve ana sınıfı grupları için verilen eğitimler hakkında da bilgiler verdi.
Atölye sınıflarımızda özellikle çocuklarımızın gelişimlerine uygun çalışmalar ve materyallerle biz bunları süslüyoruz. Bu sınıflarımızda robotik kodlama, akıl ve zeka oyunları, İngilizce öğretmenlerimiz, İngilizce speaking ve aktivite çeşitleriyle çalışmalarımız yapılıyor. Özellikle çocuklarımızın gelişimleri için kullandıkları materyaller yaş gruplarına göre gruplandırıyoruz ve her öğrencimizin masasında, önünde bu aletler, bu materyaller bulunarak eğitime katkısı büyük oluyor.
Hakikaten şimdi hemen bu e, maketi söyleyeceğim. Çoğu bu maket e, diş merkezlerinde bile yok. Ben gittiğimde işte çocuğuma göstereyim dediğimde bu maketin olmadığı diş merkezleri var. Çok güzel bir detay ve baktığınız zaman da aslında rakamsal olarak da bu materyalleri buraya getirmek bir de maliyet değil mi değerli hocam?
Evet, evet. Tabii, tabii. Bunların hepsi özellikle İstanbul'da özel üretilen firmalarda seçilerek getirildi. Öğrencilerimizin STEM grubu dediğimiz deneysel aletler, materyaller, İngilizce eğitimindeki materyaller, akıl ve zeka oyunları, robotik kodlama şu an günümüzde en revaçta olan eğitim sistemlerinden bir tanesidir.
Evet.
Hepsi için e, gelişmiş ve e, tercih edilen e, örnek malzemelerimizi sınıflarımızda kullanıyoruz. Öğretmenlerimiz öğrencilerimizle beraber yaptığı çalışmalarda onları birebir işin içerisinde uygulamalara alarak çalışmalarımızı o şekilde yapıyoruz. Sadece seyretmeyle değil, işin içerisinde öğrenci merkezli bir eğitim sistemi veriyoruz.
Kendileri de yapıyorlar, kuruyorlar, gösteriyorlar.
Aynen, aynen.
Çünkü o
Özgür bırakıyoruz biz onları. Çünkü günümüz eğitim sistemlerinde çocukları artık yönlendirme harici kendi fikrini ortaya koyabilmesi, kendi özgür iradesiyle elindeki ürünü şekillendirmesi, burada o imkanı ve olanağı sağlıyoruz.